Evet, öncelikle tabii ki e, hepinizin gördüğü gibi çok kötü bir zemin vardı. E, oradan başlayacağım. Özellikle bizim gibi takımların e, pas üzerine kurulmuş oyun üzerine oynayan takımlar için e, zemin çok zorlaştırdı. E, Sivasspor da zaman zaman zeminle mücadele etti ama biraz daha e, direkt oyunu, uzun topu daha çok kullanan takım, geçmişte de oynadığı lig maçlarında e, kullanan bir takım olduğu için e, biraz da rakibimiz için daha çok avantaj oldu. E, maçın geneline baktığımızda iki tarafta birbirini bekledi, zorladı. Uzun top, ikinci top. E, çok aslında seyir zevki çok yüksek bir maç olmasa da heyecanlı bir karşılaşma oldu. E, bir sıfırdan sonra ikinci gol şansını yakalamıştık. Net bir şekilde bunu atabilirdik. E, bir bir sonrası yine önde e, biraz daha oyuncu değişiklikleriyle yine rakibin üzerine gittik. Bir uzun topla ikinci golü bulduk. E, maçın sonunda dediğim gibi kazandığımız için, e, böyle bir zeminin üzerinde oynayıp e, maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Lider olarak lige girdiğimiz için çok mutluyuz. E, maçın içerisinde e, pozisyonlar oldu. Tabii ki e, bununla ilgili e, net olarak e, ikinci gol için offside kararı, kararı verildiğini, e, penaltı pozisyonu için offside kararı verildiğini öğrendik. Birincisi için de offside kararı verildiğini öğrendik. Çok net bir şekilde görmedik. Birinci e, yediğimiz sayılmayan gol öncesi de aslında e, oyuncumuz yerde yatarken hakemin de maçı durdurmaması ve benim oyuncuma Sergio Oliveira'ya sarı kart gösterip cezalı duruma düşürmesi de bir enteresandı. Genel olarak yani iki takım da aslında bugün e, hakem kararlarından çok mutlu değildi. İki takım da mutsuz oldu demin diye söyledim zaten, yani genel olarak kararlardan iki takım da mutsuz oldu. Yani e, o sayılmayan birinci gol öncesi de benim oyuncum yerde yatarken, top dışarı giderken e, maçı durdurması gerekiyordu. Oyun, hakem <clears throat> sahaya tedavi için e, oyuncu çağırması gerekiyordu ama e, diğer oyuncumun hareketine bir anda sarı kart verdi. Bir atış verdi. O atışta geldi gol oldu. Yani burada e, hakemin de oradaki bir hatası bir pozisyon yarattı. Dediğim gibi net olarak pozisyonu e, görmedim, seyretmedim. Yani e, genel olarak e, insanlar tam olarak ne, ne olduğunu anlayamadıklarını söylüyor. Hakemin kararı uzun bir süre konuşuldu. Offside olarak biliyorum ama dediğim gibi net olarak bir görüşüm yok. Yani bununla ilgili de objektif olarak konuşuyorum. E, aynı şey belki bizim başımıza gelse ben de aynı şeyi söylerdim. Burada ne oldu, ne verildi, bu net olarak belli olsun. Yani herkes aynı tepkiyi verirdi. O yüzden net olarak ben de açıkçası burada e, e, offside kararı verildiğini öğrendim. Veya <clears throat> başka bir şeyin verildi. Yani benim bildiğim bir offside kararı çıktı diye biliyorum. E, net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama öncesinde de, bu pozisyon öncesinde de hakemin yine bizim aleyhimize yanlış bir sarı kartla faul yaratmasını da aynı şekilde objektif olarak ortaya koymak gerekiyor. E, ben benim ek, e, idari ekibimden biri yani offside olabileceğini söyledi. Offside olarak.
Yani o zaman Federasyon Başkanı ve Merkez Hakem Kurulu bununla ilgili konuşacak. Yani dediğim gibi ben offside olduğunu duydum. Yani direkt olarak hakemden duyduğum bir şey değil. Ee, bizim idarecilerimizden birinden duyduğum bir şey. Direkt olarak yani kimden bu geldi, bilgi geldi bunu bilmiyorum ama pozisyonda uzun bir inceleme oldu. <clears throat> Benim de tahminim e, offside kararı verildi. Yani aslında e, bir uzatma devresi her maç oynanıyor gibi. Yani bir berabere biten maçtan sonra yani yüz beş dakikaya çıktı maçlar. Biz de kulübede plan yaparken bunu planlıyoruz artık. Yani beş dakika kala oyuncu sokuyorsak diyoruz ki on dakikada oradan şey var. Yani belki beşinci değişikliği yapıyorsunuz, bu her zaman risk olur. Bunları da hesaplıyoruz. Yani hepimize uzun geliyor, oyuncuya da uzun geliyor. Belki ekstra bir yorgunluk da oluyor onlar için. Ee, ama böyle bir karar alındı. Herkes için aynı şey uygulanıyor. Yani bugün on üç, on beş, on altı oldu yanlış hatırlamıyorum. Kaç? on üç verildi ama on üçte bir iki dakika uzadı, iki üç dakika uzadı. Yani e, baktığımızda e, on altı yirmi iki dakikalık bir uzatma bölümü oynandı. Neredeyse yarı bir devre daha oynandı.